Portakal T V yayınına hoş geldiniz. Yoğun bir seçim gündemini geride bıraktık. Her ne kadar tartışmalar halen devam etse de önümüzdeki günlerde milletvekilleri yemin törenlerini yapıp mecliste çalışmalara başlayacaklar. Bizleri bekleyen oldukça fazla bir yasa var. Bunlardan biri de İçişleri Bakanı'nın seçimden dört beş gün önce açıkladığı B sınıfı ehliyetle yüz yirmi beş C C'ye kadar e, motosiklet kullanımı yasası. Biz de bu konuyu irdelemek için motosiklet camiasının yakından tanıdığı, aynı zamanda Kanal V'de Hayat Motorcuya Güzel e, programının yapımcısı İsmail Biçer'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum abi, teşekkür ederim.
E, ben öncelikle şunu sormak istiyorum. E, İçişleri Bakanı seçimden dört beş gün önce böyle bir zamanlamayla bunu açıkladı. Bunun e, geçmişe dönük bir altyapısı var mı? Yani daha önce konuşuluyor muydu? Yoksa seçime yönelik bir vaat gibi mi algılanması gerekiyor?
Yani seçime yönelik bir vaat gibi algılanmasını düşünmüyorum. Yani öyle algılanacağını düşünmüyorum. Ben öyle algılamadım açıkçası. Ee, çünkü B ehliyetiyle elli C C zaten motosiklet kullanılabiliyordu. Ve bu durumu bence biraz daha yüksek segmente çıkartmak istediler. Buradaki sebep de şu ki, e, trafiğin içerisindeki araç yoğunluğunu azaltabilmek adına böyle bir e, yasa çıkartmaya çalıştılar. Bu arada yüz yirmi beş C C'ye kadar deniyor ama yüz yirmi beş C C de dahil olacak. E, ben öyle düşünüyorum ki öyle de olacak. Çünkü verilen e, tutanak, işte kağıt, bilgiler vesaire yüz yirmi beş C C de dahil olmak üzere verileceği yönünde.
Peki e, İçişleri Bakanı'yla motor firmalarının bir ön görüşme yaptıkları e, söylendi. Piyasalarda böyle bir haber dolandı.
Hı hı.
Ne kadar doğru, bu gerçekliği var mı? Yani satışların artması yönünde bir etki yaratabilir mi firmalara?
Şöyle, bu satışların artması yönünde bir etki yaratabilir muhakkak ki ama e, bu fiyatlara da yansıyacak. Yani rakamlara da yansıyacak. Zaten bugün e, günümüzde herhangi bir şekilde motosiklet alabilmek zaten zorlaştı. Neden zorlaştı? A markaya gittiğinizde elimde motosiklet yok. B markaya gittiğinizde elimde motosiklet yok. İşte bayiye varıyorsunuz, diyorsunuz ki ben bu motosikleti almak istiyorum.
Elimizde yok. E peki kapora vereyim, yazılayım. İşte yıl sonuna kadar yazamıyorum. Neden? Yani niçin? Ya işte yıl başında, ya yılın başında yirmi bin tane bize sipariş geçildi. Ama biz bunu yirmi bin tane olarak ürettik. E şimdi Türkiye'den gelen on bin tane daha ekstrem bir ihtiyaç listesi var. Yani istek var. Yani tamam da hani bunun bir e, ortalaması olmalı nihayetinde. Yılbaşından bugün bugünkü duruma kadar konuşacak olursak e, gelen talepleri zaten görüyorsunuz. Yani firma olarak görüyorsunuz. Fabrik olarak da görüyorsunuz. E bunun siz zaten ortalamasını yapabilecek kapasitede bir e, iş yeri sahibisiniz. Yani bir şirket sahibisiniz, bir holdingsiniz. Yani bu büyük büyük kocaman kocaman firmalarsınız. Şimdi hal öyle olunca bunu siz düşünemeyecek ya da anlayamayacak kapasitede değilsiniz. Ama e, işte buradaki dalgalanma önce bir korona denk geldi. Ondan sonra koronada işte çıkartamıyoruz, edemiyoruz dediler. Sayılar az geldi. Şimdi sayılar yükseldiğini söylüyorlar ki evet öyle fazladan motosiklet geliyor ama motosiklet yok. E şimdi hal böyle olunca sarı sayfalarda sıfır alınan motosikletler yüz bin liraysa yüz altmış bin, yüz yetmiş bin bandında satılıyor. İnsanlar da bunu alıyor. Niye alıyor? Çünkü bayiye gittiğinde o adamın almış olduğu yüz bin liralık motosikleti bayiden yüz bin liraya alamıyor. Çünkü yok. Sıraya da yazılamıyor. Ya bunu soruyorum ben. Niye buna ön veriyorsunuz? Az talep meselesi diyorlar. Ya az talep meselesi de yani benim ülkemde kendi halkım kendi insanını kandırıyor. Yani burada böyle bir şey var. Yani ben sizi kazıklıyorum ya. Yani çok net bir şekilde kazıklıyorum. Ya bunun evet e, insanlar para kazansınlar. Evet ticaret olsun. Ama bu ticaretin çok dışında bir şey. İnsanlarda hep şöyle bir soru işareti var. Bayilere gidiliyor. Bayilere gidildiğinde aynı kişi on tane motosiklet alıyor. O on motosikleti depoya koyuyor. Ondan sonra depoda sarı sayfaya fotoğraflarını çekip yapıştırıyor. Ondan sonra almış olduğu rakamın çok üst segmentinde satıyor. Okey. Bir yere kadar doğru. Doğru olmayan kısım şu. Evet bir kişi on tane motosiklet alıyor. Ama şöyle alıyor. Siz gidiyorsunuz bir tane yazılıyorsunuz. Sizin çocuğunuz varsa, motosiklet alabilecek yaştaysa, yazılabiliyorsa gidip onu da yazdırıyorsunuz. Eşiniz varsa eşinizi yazdırıyorsunuz. altmış beş yaşındaki annenizi yazdırıyorsunuz. Babanızı yazdırıyorsunuz. Teyzeniz bilmem ne derken on kişi oluyor bu. Ondan sonra diyorlar ki bayiler bunun nasıl oluyor da anlamıyor. Nasıl anlasın? Yani G B T mi tutsun? Yani önlerinde öyle bir sistem yok ki. Adam Excel tablosunda tutuyor zaten bunu. Ahmet Yıldız, Mehmet bilmem ne. E soy isimleri tutabilir. Çünkü adam aynı gün gitmiyor. Bir hafta geçiyor, on gün gidiyor, bir tane daha yazılıyor. Bir hafta geçiyor, on gün gidiyor, bir tane daha yazılıyor. E bu sefer liste doluyor. E, bayi de diyor ki bana gelmesi gereken motosiklet kadar listem var zaten. Ben seni nereye yazayım?
Adam da diyor ki ya tamam olsun, ben beklerim, yaz beni. Kaporumu vereyim, yaz beni. Ama olay da öyle olmuyor bu sefer. Yazıyorsunuz. Oraya yazdığınız zaman adam daha yirmi beş gün otuz gün geçmeden benim motosikletim nerede deyip bayiyi fabrikaya şikayet ediyor. Aslında olay bizde bitiyor. Yani biz kendi kendimize yapıyoruz birçok şeyi. Evet, tabii ki usulsüz davranan bayiler muhakkak var. Olmaz olur mu? Ama e, hani kurunun yanında yaş yanma mevzusu var ya, biz onu çok fazla yapıyoruz. Yani sürekli o yaşı yakma derdindeyiz biz. Doğru tarafa bakmıyoruz. Hep böyle bir algı durumundayız. Hep bir algı durumundayız. Ben istemiyorum ee, insanlar motosikletsiz kalmasın. Ben istemiyorum insanlar bir yıl boyunca beklemesin. O yüzden bayi bayi geziyorum. Neden motosiklet yok diye bangır bangır bağırıyorum. Ama ortada bir şey yok. Çözüm yok. Bazı firmalar var mesela. E, motosikleti satın almak istediğinizde direkt fabrikadan sipariş veriyorsunuz. Ödemenizi de fabrikaya yapıyorsunuz. Sistem tamamen buna geçmeli. Buna geçtiği zaman kişi fabrikaya ödemesini gerçekleştirdiğinde, fabrikaya siparişini gerçekleştirdiğinde bayiye gidip de benim motosikletim nerede diye soramaz. Bayiye gidip hesap soramaz. Sen aynı kişiye on tane motosiklet satmışsın diyemez. E, hal öyle olunca da rahat bir ortam olur. İşte yüz liralık motosikleti yüz altmış bin liraya satan arkadaşlarımız da yok olur. En azından minimize edilmiş olur yani. Bu düşüncedeyim.
O zaman otomobil piyasasında yaşanan o gelişmeler motosiklet piyasasında yaşanacağa benziyor. Yani bir kısım işte fırsatçılık yapıyor, işte bir kısım yatırım aracı olarak görmeye başlayacak. Nasıl işte bir anda mesela şu anda dediğiniz gibi bayilerde bundan on beş yirmi gün öncesinde işte altmış yetmiş bin lira bandında olan bir motosiklet bile bugün üzerine on bin lira on iki bin lira fiyat gelmiş durumda. Yani bu da tabii ki bizim ülkemizde bunlara şey yapacaktır. Yani önü açıktır bunların.
Ya tabii ki yani bu zaten motosiklet piyasasında bu oldu.
Yani
İçten içe gidiyor zaten. Bunun farkında değiller. Farkındalar ya da göz ardı ediyorlar.
evet.
Yani e, ortada bir garip bir durum var. Şimdi e, bakanın çıktı, e, Süleyman Soylu dedi ki böyle böyle yüz yirmi beş C C'ye kadar artık herkes motosiklet kullanabilecek. Okey, süper bir durum. Gerçekten çok güzel bir durum. Ama benim takıldığım nokta kişinin B ehliyetiyle yüz yirmi beş C C kullanması değil. Benim takıldığım nokta kişi daha hiç motosiklet kullanmadan yüz yirmi beş C C motosiklete bindiğinde alacak olduğu zarar. Orada birkaç eğitimle biz bunu vereceğiz diyorlar ama eğitimin ne şekilde olacağını açıklamıyorlar.
Ya zaten ona geleceğim şimdi. Mesela şu anda B sınıfıyla elli C C motosiklet kullanılabiliyor.
Evet.
Ki buna rağmen yani diğerlerine göre daha basit makineler olduğu halde çok fazla kaza haberi var. E şimdi daha güçlü bir motor, yani yüz yirmi beş C C de olsa motorun gücü artıyor. E tabii ki güvenli sürüş var, sürüş teknikleri var. E, bunun altyapısı, şimdi şeyler sürücü kurslara açıklamalar yapıyorlar. İşte e, belirli bir e, periyotta eğitim verileceği. İşte bu eğitimin bir kere altyapısı nasıl oluşturulacak? Bir ikincisi şu anda hali hazırda verilen işte A bir, A iki, A sınıfı ehliyetlerde yeterli mi bir kere bunlar? Yani bu açıdan bir değerlendirebilir misiniz? Yani öncelikli olarak yüz yirmi beş C C'ye kadar olan eğitim ve mevcut motosiklet ehliyetleri için olan eğitim.
Abi ben üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. İnsanlarda şöyle bir mantalite var. Bisiklet kullanıyor adam, motosiklet mi kullanamayacak? Bunun yani bir kere gaz tepkimesi dediğimiz bir olay var. Siz o elciyi elinize aldığınızda o gaz tepkimesini ayarlayamazsanız olduğunuz yerde yapışır öpersiniz. O yerdeki sürtünmenin acısıyla anam yandım deyip ne yaptım ben deyip dedikten sonra onun geri dönüşü yok. Hiçbir şekilde geri dönüşü yok. elli C C motosiklet kullanabilen adam yüz yirmi beş C C motosiklet kullanır. Okeyim. Onunla yani bir problem yok. Ama elli C C motosiklet kullan, kullanan kişinin nasıl motosiklet kullandığını da bilmiyoruz. Dengesini bilmiyoruz. Motosiklet eğitimini bilmiyoruz. Eğitimi var mı onu bile bilmiyoruz. Hepsini geçtim. Okey. Peki şu an hali hazırda B ehliyeti olan insanlar var. B ehliyeti olan insanın motosiklet alıp alamayacağını nasıl kontrol edeceksiniz? Kontrol mekanizması nasıl gelişecek? Trafik polislerimiz çevirdiklerinde, sisteme baktıklarında, aa bu adam B ehliyeti var, yüz yirmi beş C C motosiklet kullanıyor, eğitimde almış mı yazacak? Hiç sanmıyorum.
Bununla ilgili bir sertifika vereceğiz gibi bir şey var.
Abi yani sertifika tamam ama eğitim nasıl olacak?
Yani o eğitimlerden sonra.
Eğitimlerden sonra diyorsun ama bu yeni alacak, evet. Yeni ehliyet alacak insanlar için geçerli. Milyon tane B ehliyeti olan insan var. Bunu nasıl ayıklayacaksınız? Sizin B ehliyetiniz yok mu? B ehliyetiniz var şimdi. Tuttunuz gittiniz bayiye yüz yirmi beş C C motosiklet aldınız. Çıktınız trafiğe, trafik polisi durdurdu seni. Hop dedi kardeşim hayırdır nereye? Göster bakayım ehliyetini, B ehliyeti. Evet senin B ehliyetin var. E, yüz yirmi beş C C'ye kadar kullanıyorum. Yasa çıktı. Okey. Ama sistemde baktığında bu adam bunun eğitimini almış yazacak mı? Yani insanlarda şu algı oluşuyor. Ya arkadaş yazsın yazmasın ben kullanıyorum zaten. Bak trafiğe de kadar çıkmışsam polis de beni çevirdiyse zaten ben bunu kullanıyorumdur. Dur yok yani abi, böyle bir şey söz konusu değil. Ya sen yağışlı havada kullanmamışsındır. O motosikletin dengesinin ne olduğunu bilmiyorsundur. Gaz tepkimesini bilmiyorsundur. Ağırlık dengesini bilmiyorsundur. Bakışı bilmiyorsundur. Apex nedir bilmezsin. Viraja nereden gireceğini, nereden çıkacağını bilmezsin. Tamam yarışçı değilsin. Okey. Ama Motosiklet kullanıcısı, bilinçli bir motosiklet kullanıcısı olmak için bu eğitim şart. Sürücü kurslarının bile doğru düzgün eğitim vermediklerini biliyoruz. Bu işini layıkıyla yapan sürücü kursları gerçekten böyle sayılıdır. O insanlar yüzünden de işini iyi yapan sürücü kurslarının da adı kötü anılıyor. Yani işin özü kısası şu ki yeni ehliyet alan insan için evet eğitim belki e, bunu ayarlayabilirler, tanımlayabilirler, bir şeyler olabilir. Ama milyon tane B ehliyeti almış insanın ehliyet almadan, eğitim almadan motosiklet alabilmesini nasıl önleyecekler? Ya da motosiklet aldıktan sonra onun trafiğe çıktığı vakit onun sorgulamasını, kontrolü nasıl yapabilecekler? Asıl soru işareti bu. Yoksa ben karşı değilim yani. Tabii ki herkes motosiklet kullansın. Ben isterim yani burada dört tekerli milyon tane araç olacağına iki tekerli motosiklet olsun. O yüzden benim programın adı Hayat Motorcuya Güzel. Gerçekten öyle, o rüzgar çarpsın göğüslerine. Ama insanlar öldükten sonra, onların e, arkalarında gözü yaşlı aileler kaldıktan sonra hiçbir anlamı yok ki bunun. Bana diyorlar sen sürücü kursu sahibi misin? Tabii artık elinizden alın diye yetkiler. B ehliyetiyle nasıl olsa motosiklet kullanılıyor. Ehliyet veremeyeceksiniz, ehliyet ücreti alamayacaksınız diye alakası yok. Ben ne sürücü kursu sahibiyim ne de başka bir şeyin sahibiyim. Ve ben tamamen güvenli sürüş için insanların e, daha güvenli neler yapabilir onu yönlendirmesini gerçekleştirmeye çalışan e, eğitim kısmında kendini bu konuya adamış herhangi bir bireyim yani. Öyle söyleyeyim.
Peki bu yasa yürürlüğe girerse şu an mevcut olan A bir sınıf iptal mi olması gerekiyor?
Yok abi, devam edecek.
Yani o devam edecek.
Evet, o devam edecek. Onda, çünkü o on altı yaş sınırlaması var.
Hı hı.
Yani on altı yaşında alabiliyor bunu.
Evet.
O yüzden on altı yaşında da B ehliyeti vermediklerinden dolayı, ki vermiyorlar diye biliyorum.
Evet.
Ee, o yüzden o A bir kalacak. Yani bu artık B sınıfı ehliyeti alan ve B sınıfı ehliyeti olanlar için geçerli bir sistem olacak.
Peki burada şöyle de bir tablo çıkıyor ortaya. Hani ben burada sürücü kurslarını şey anlamında yani bir zan altında bırakmak istemiyorum da. Hani ayrı bir kazanç kapısı olarak da görüldü. Yani dedik ya hani milyon tane B sınıfı var. Şimdi bunların hepsinin başvurup yeniden eğitim alması, işte bunun için belirli ücretlerin belirlenmesi.
Yeniden eğitim alması.
Hani bu konularda da eleştiriler geldiği için soruyorum. Yani katılıyor musun buna? Yani bu ne kadar e, mantıklı gelebilir?
Abi şimdi e, bu az önceki arz talep kısmına düşüyor aslında.
Hı hı.
Konu tamamen buraya denk geliyor. Şimdi bakan, bu ülkenin bakanı tutup da böyle bir şey söylüyorsa, bunu da yasaya koyuyorsa, bunu da sürücü kursuna aktarıyorsa, o sürücü kursu tabii ki para kazanacak. Taş mı yesinler? Yani o insanların da bir ekmek kapısı var, giderleri var vesaire vesaire. Ama şimdi ben aklı selim bir insan olarak Sürücü kursunun, bir sürücü kursunun eğitim verebileceği insan kapasitesini düşünerek, vermiş olduğu eğitim alanını düşünerek hareket edecek olursam ve verdiği eğitimi de düşünerek hareket edecek olursam, ben sürücü kursuna gidip de o eğitimi alabilmek için canla başla mücadele etmem. Ben ancak şunu yaparım, mecbur kaldığım için giderim. Ki mecbur kalacağız hepimiz. Eğer ki bunları sadece sürücü kursları verebilecekse mecbur kalacağız. Ama ben devletimizin yerinde olsaydım, Türkiye Motosiklet Federasyonu'yla birlik içerisinde çalışıp gerçekten motosikletle alakalı ileri sürüş eğitimleri veren hocaları, eğitmenleri bir arada toparlayıp insanları onlara yönlendirerek, sürücü kurslarına verilecek olan bedelleri eğitmenlere vererek insanların gerçek anlamda motosiklet kullanmasını sağlayabilmek ve onlara daha güvenli sürüş adı altında eğitim verebilmek adına çaba gösterirdim. Ve Türkiye Motosiklet Federasyonu bundan önce sürücü kurslarına bununla alakalı bir çalışma öngörmüş ama sanırım bakanlıktan falan bununla alakalı bir onay gelmemiş bilgisine sahibim. Doğrudur, yanlıştır bilmiyorum ama çok fazla bununla alakalı bir bilgi geçiyor. Çünkü ben de federasyon içerisindeyim nihayetinde. Ee, hal öyle olunca ister istemez burada kafada soru işareti şu oluyor. İnsanlar e, motosiklet kullanabilmek için atacak, atacak oldukları adımlar sanki böyle farazi bir adım olacak. Yani ehliyeti var, aldı gitti falan. E o zaman şunu da yapabilirler. Yani kişiye sürücü kursuna gittiğinde sen motosiklet kullanmasını biliyor musun? Biliyorum. Ne kadar biliyorsun? Ne kadar da kullanıyorsun? Şu kadar da kullanıyorum. İşte bu zamana kadar ne kullandın? Bunu bunu kullandım. Tamam, senin eğitimini almana gerek yok. Al sertifikanı git.
Ya böyle bir şey olabilir mi?
De. De. Abi yani yaşarız tabii ki.
Yani yaşayabilir miyiz böyle bir şey?
Neden yaşamayalım ki? Yani bunu art niyet olarak kullanan birçok insan olabilir. Az önce de söyledim. İşini düzgün yapan sürücü kurslarının haricinde işini gerçekten kale almayan sürücü kursları bunları yapacaktır yani. Eminim ki yapacaktır. Ve bunun, yapı, bunun yapıldığını öğrenen vatandaş da gidecek, nasıl olsa ya ben hiç uğraşmayacağım deyip orayı tercih edecek, parasını verecek, hiç uğraşmadan ha ben belgemi aldım diyecek, gidecek. De yani bu kişi gelip de tutup da o belgeyi de cebinde mi taşıyacak?
Aynen.
Yoksa E-Devlet'e mi işlenecek? Trafik polisi e, sorgulama yaptığında gözükecek mi? Burada aslında çok daha büyük bir durum var. Trafik polislerimize çok fazla iş düşecek.
Ya benim devletimin, milletimin polisi. Yani bizim her türlü güvenliğimizi sağlamaya çalışan kolluk görevlileri. Yani adamın sanki başka hiç işi gücü yokmuş gibi bir de ekstra bu çıkacak. Eğer ki bu tuttu ki böyle e, herhangi bir sisteme düşmezse onlara da çok büyük sıkıntı çıkacak. Hani valiliğimiz uğraşacak. Bakanımız bununla alakalı ve nokta atışı yapması lazım. Yani verdiği karara sonuna kadar arkasındayım. Ben çok mutlu oldum karardan. Benim mutlu olmadığım tek şey eğitim kısmında insanların nerelere ne şekilde gideceği. Yani eğitim açıklanmadı ya, birkaç eğitim denildi mi ben orada kilitlendim.
Aynen, şu anda tabii her şey havada.
Yani boşlukta kaldı abi yani birkaç eğitim. Yani bu cümleyle ben insanları kaybetmek istemiyorum. Yani motorcu arkadaşlarımızı kaybetmek istemiyorum.
Yani umarım bundan sonrasında hani yasa çıkarsa kazasız belasız <laughs> kullanılmasını biz de <laughs> yani şey yapıyoruz.
Durum bundan ibaret. Ya şimdi ee, evet, evet e, ben lafınızı bölüyorum kusura bakmayın ama e, biliyorsunuz artık günümüz çağında kuryelik var.
Önemli olan kısmı biraz da o tabii ki. Evet.
Motosiklet kuryelik.
Evet, bir de o kısmı var.
E, ve motosiklet kuryelik yapabilmek için e, herhangi bir vasfı olmayan kardeşlerimiz e, para kazanabilmek adına motosikletli kuryeliği tercih eden birçok arkadaşımız var. Ya da adamın çok fazla borcu var. E, kuryelikten ben esnaf kuryeliği tercih edeyim, para kazanayım düşüncesinde. Hepsi ekmek gayesi peşinde.
E tabii.
Herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok. Herkes üniversite okuyacak diye bir şey yok. Onu yapmak istiyorsa yapacaktır. Ama eğitimini almadan ya da mod kuryeliğe kendini yeterli miyim, değil miyim sorgulamasını daha kendinde gerçekleştirmeden A firmaya gidip artık ben de kuryelik yapmak istiyorum. Benim de ehliyetim var. Nasıl olsa böyle bir yasa çıktı. Aha da yüz yirmi cc motosikletim. Ver kardeşim bana top case'i. Tak arkama. Ver siparişi ben götürürüm. Mantığıyla ilerleyecek olan kardeşlerimiz işte ondan çok zarar görecekler. Çünkü yani trafik içerisinde o paketi bir yere taşıyabilmek, götürebilmek yağmurda, karda, kışta, rüzgarda çok zor.
Bir de zamanla yarışıyorlar.
Kuryelik gerçekten. Evet abi yani kuryelik çok zor bir meslek. Yani kimse öyle dışarıdan baktığınızda e, yani nasıl olsa paketi alıyor götürüyor, elinde bir harita var, haritayla gidiyor, geliyor. Gözüyle bakmasın. Gerçekten çok zor bir iş. Canını iki teker üstlerinde taşıyor ve sizin için taşıyor, bizim için taşıyor, bu ülke için taşıyor ve o kask, kafasındaki kask onun bütün hayatını dinliyor abi. O her şey onun içinde. Sabahın dokuzunda ya da onunda başlıyor, gecenin on ikisine kadar, ikisine kadar çalışan insanlar var. on altı saat, on sekiz saat kuryelik yapan insanlar var. Şimdi izleyenler de diyecek ki zoruna ne olmuş? O kadar çalışmasın. E ihtiyacı var.
E, aynen.
Benim de böyle bir yasam varsa, hakkım varsa ben de kullanıyorum.
Şartlar onu gerektiriyor.
Ne yapsın? Ele el mi açsın yani? Ekmek istiyor. O da ekmeğinin peşinde. Ama zarar görsünler istemiyorum. Eğitim alsınlar. Kuryelik yeterlilik belgesi çıkacak. Bunun için savaşılıyor Ankara'da. Ee, inşallah o da çıkar. Mecburi kılınır. O da valiliklerimiz tarafından onaylanır. Devletimiz tarafından onaylanır. Sistemden giriş yapıldığında ha evet bu adamın kuryelik yeterlilik belgesi var. Kuryelik yapabiliyormuş. Devam et kardeşim yoluna denir.
Evet.
O kuryelik yeterlilik belgesi için de eğitim alacaklar. O eğitimlerde alındığında evet diyeceğiz biz de. Okeyiz olduk diyeceğiz.
Ya zaten mesela kuryelik dediğiniz onlar da e, gözlemlediğim mesela kask olsun, işte koruma ekipmanları olsun, zaten bunlar e, belirli bir maliyet gerektirdiği için tam anlamıyla bir ekipmanları yok üzerinde. Yani tam bir e, yani evet,
Abi ekipman konusu gerçekten bizim motor kullanıcıların çok içini yakan bir durum. Ee, çok konuşuyorum, başınızı ağrıtıyorum ama hazır böyle bir fırsat varken de bunu da sizlere dile getirmek isterim.
rica ederim. Evet,
Ee, insanlar motosikletlerini alırken e, ne kadar daha iyi motosiklet alabilirim düşüncesine varıyorlar. Ama hiç kimse tutup da ekipmanını ne kadar iyi alırım düşüncesine varmıyor. Ben şunu söylemek istiyorum izleyen bütün insanlara. iki bin yirmi üç motosiklet almayın. iki bin yirmi iki model alın. iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçün arasındaki paranız cebinizde kalsın. Ekipmanınızı alın. Hatta ilk önce ekipmanınızı alın, geri kalan paranızla motosikletinizi alın. Yani ekipmanınız kaliteli olmazsa motosikletinizin kaliteli olması sizi hayatta tutmaz. Sizi hayatta tutacak olan tek şey güvenli ekipman. Başka hiçbir şey değil. Yarım kaskları kullanmayın. Şu nazi kaskı diyoruz biz.
evet.
Bunları kullanmayın. Mümkün olduğunca çene açılır kask kullanmayın. Çok kaliteli olanları var. Ama zaten hepimiz bütçe sahibi insanlarız. Yani bütçemiz bir yere kadar kısıtlı. E baktık olmuyor. Full face kask. Full face kask tercih edin. Güzel markalar var. Güzel markalar ve uygun rakamlar var. Ki uygun diyorum ama bugün üç bin liradan aşağı düzgün bir kask da yok. O yüzden devletimizin aslında buna da el atması lazım. Motosiklet ekipmanlarında K D V'yi kaldırması lazım. K D V olmasın ne olur? Ne kaybederiz? İnsan canı bir K D V'den daha mı değersiz? Yani kaç lira ya da kaç liralık bir bedel bir can eder? Ben bunun düşüncesi içerisindeyim. O yüzden hep diyorum ben, motosiklet kullanan arkadaşlarımıza da söylüyorum. Ekipman kullanmayan, kullanmamak için elinden geleni yapan, şortla, pantolonla, terlikle, evet, parmak arası terlikle motosiklet kullanıyor adam.
Yapma ya.
Ya işte, işte bunun da başında eğitim maalesef geliyor. Yani sonuç itibariyle o eğitim sadece motor sürüş eğitimi değil, tam anlamıyla içinde güvenliği de kapsayan bir şey.
Abi. İşte abi o eğitimi sadece şey sanıyorlar.
Evet.
Hani ben gidonu tuttum, dengeyi tuttum, bilmem ne yaptım.
Aynen.
O değil. Bilinçlendirebilmek, insanları bilgilendirebilmek. Sen buraya bir şey kazıyamazsan zaten geri kalana hiçbir şey yapamazsın.
Evet.
Zihniyeti düzeltebilmek. Tek derdimiz bu. Yani o Apache diyorlar ya bize.
Evet.
Hatta serseri diyorlar ya bize. İşte hiç olmadık yerlerde sürekli böyle zikzak yapan, makaslara giren, ışıklarda teker yakan, teker yapan.
Evet.
Yani bu insanların zihniyetlerini düzeltmek lazım. Ama bir yerde de motosiklet kullanan kardeşlerimizin kendi motosikletleriyle yapmak istedikleri aktivasyonlar, yani aktiviteler içinde her ilde, her şehirde bir motosiklet pisti olması lazım. Yani elli kilometrelik bir yol istemiyoruz. Afyonkarahisar'da yarışlar var. Biliyorsunuz cross yarışları. Antalya gibi bir şehirde neden yok? Ya da Antalya'yı da geçtim. Bizim ülkemizin her şehrinde, her ilinde bir motosiklet pisti yapılabilecek alan muhakkak var. İnsanlar gitsin oraya. Eteklerindeki taşları döksünler. İstedikleri gibi oynasınlar orada. Ne istiyorlarsa onu yapsınlar.
Aslında belediyeler öncülük edebilir buna yerelde düşünürsek yani.
Abi Antalya'da bile sadece sekiz tane altı yaşında, altı yaşta on bir yaş arasında cross motosiklet yarışı yapan gençlerimiz var. Ve çalışacakları ortamları yok. Adam Kumluca'ya gidiyor. Kumluca'da bir alan yapmışlar. Orada çalışmak zorunda kalıyor. Niye? Afyonkarahisar'da olan pist Antalya'da olsa burada nasıl bir ses getirir?
Evet.
Hem esnafa katkısı olur. Hem yani şehre katkısı olur.
Tanıtıma katkısı olur.
Hem de yani yurt dışından bir dünya insan geliyor. Onlara da katkısı olur. Yap oraya bir tane pist Antalya'da herhangi bir yere. Oraya bir tane bir bina yap. Gerekiyorsa ücretli girsinler. İçinde kafesi olsun, yemek yeme yeri olsun. Ya sırf çayından çorbasından oraya yapılan masraf çıkar yani.
Evet. Aynen.
Yani istemekle alakalı bir şey abi biraz. Biraz istemekle. Biraz değil, istemekle alakalı yani. Yani gençlerin çıkarlarını düşünmeleri lazım.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim abi. İnşallah başınızı fazla ağrıtmamışımdır.
<laughs> Güzel bilgiler.
Ben sadece yani,
Yani biraz da işin şey kısmına değinmen iyi oldu. O güvenlik kısımları, ekipman kısımları.
yani o yüzden arkadaşlarımıza, bütün motosiklet kullananlara, büyüklerime, küçüklerime tek söylemek istediğim şey şu. Ekipmansız motosiklet asla kullanmayın ve o kaskınızı muhakkak takın. Kanınız yerine teriniz aksın ama hayatta ömür boyu motosiklet kullanmaya devam edin diyorum.